Selamlar, bugün sizlerle birlikte FiveM'de Edge Roleplay'deyiz ve bu Edge Roleplay'in size en ince ayrıntısına kadar her şeyinden bahsedeceğiz. Ve yanımda bugün Muhammed var, sunucunun sahibi. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi bu sunucunun genel olarak konsepti, ekonomisi nedir? Roller hard mı, medium mu, arcade mi? Bunlardan bize kısaca bir bahsedebilir misin?
Sunucumuz arcade bir sunucu değil, hard bir sunucu da değil. Kısacası rolleri, yani dağlardan tepelerden atlayan arabaları görmemek için belli başlı kurallar yazdık. Ama hard dediğimiz kısımda da işte insanlar e, denize girip telsizle konuşmasını engellemeyelim diye de hard bir sunucu yapmadık. İkisinin arasında çok güzel sosyal R P'lerin döndüğü bir sunucudur.
on numara abi. İnsanlar hem sıkılmasın hem de abartmasın adı altında güzel bir düşünce olmuş. Şimdi öncelikle bu sunucuda karakter oluşturmada inanın bana özgün bir şekilde yüz tipinizi, karakterinizi kendinize benzeyecek vaziyette uğraşırsanız oluşturabileceksiniz. Şu anda gösterdiğimiz gibi kaş yüksekliği, yanak genişliği, burnumuz, dudağımız ve inanabileceğiniz her şey mevcut. Burada anneye babaya benzerliğimiz, kıyafetlerimiz, kıyafet konusunda pantolon, kollar, bunlar fivem oyuncularının bildiği şeyler. Bu menülerden de sadece yüzümüze, orta gövdemize ve pantolonumuza odaklanabiliyoruz. Saçımız, makyajımız bu menüden rahatça yapılabiliyor ve inanın bana saçlarda çok güzel şeyler var. Girin bakın derim. Evet.
Bu konuda da bir şey söylemek istiyorum. Ee, sunucumuzda çok e, iyi bir kıyafet paketi mevcut. Çeşit çeşit.
Bunun da bilgisini verelim. Sağdan soldan toplama değil, özgün bir kıyafet paketi var. Girin bakın derim. Bilal Reis'ten bir araba kiralayalım. E'ye bastık, aracı yüzde olarak kiraladık. Şimdi arabayı kiraladık. Bu arabanın sadece kiralık olması önemli değil. Bu araba belli bir düzeyde kaza yaptığında tekerlekleri patlıyor ve tekerlekleri full patlak olan bir arabayı da normal olarak süremeyiz. Şimdi biz bu arabayı tamir kitiyle tamir ettiğimiz zaman sadece tekerleklerini tamir edebiliyoruz. Fakat ayrıca craft sistemini kullanarak yapabildiğimiz özel bir gelişmiş tamir kitiyle arabanın motorunu da ayrıyetten tamir edebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki craftladık, okey. Bununla bitmiyor. Bunu craftlamak için belli başlı insanlarla rollere girmeniz gerekiyor. Yani bu eşittir ne demek? Bu sunucuda robot gibi onu topla, bunu topla, şunu yap olayı yok. Rolün hiçbir şekilde sonu kapalı değil. İnsanlarla konuşarak, tanışarak bir şeyleri elde edebileceksiniz. O yüzden rol zevkiniz kısıtlı olmayacak. Bunu da belirtmek isterim. Şu anda haritamızda belli başlı biripler haricinde herhangi bir tarladır, portakal mesleğidir, hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Buna nasıl mı ulaşıyoruz? Şimdi F üç menüye geldik. Buradan mekanlara bastık. Bastıktan sonra garaj, banka, silah dükkanı, aklınıza gelebilecek her şey. Bakın tıkladım ve şu anda karşımda garaj mevcut. Sunucudaki tüm garajlar F on birde karşımda. Biz bunu neyi merak ediyorsak, mekanlara geldiğimizde banka mı görmek istiyorum? Tıkladım. Silah dükkanı mı istiyorum? Tıkladım. Gaz istasyonları. Her yer burada karşıma çıkacak. Şimdi hepsini burada açtık size. Kıyafetleri de açalım.
Meslekleri de açalım. Bakın harita şu anda eskiye nazaran dop dolu. Bu şekilde buradan nereye gitmek istersem gideceğim. Ben şimdi bir tarlaya gideyim. Şu görmüş olduğunuz noktada bir adet tarla var. Burayı işaretledim. Hadi biz bir tarlaya gidelim. Gittiğimizde de size tarlada neler yapabileceğimizi gösterelim. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Size uzun uzun yol izletmeyeceğim. Sunucuda bir şeyi başarmak için cidden insanlarla role girmeniz ve ayrıyetten de bir şeyleri başarmanız lazım. Şunu da eklemek istiyorum. Sunucuda kendiliğinden yol modu var. Hani bunu ayrıyetten sizin yüklemeniz F P S düşüreceği için adamlar yol modunu sizin için sunucuya yüklemiş. Hadi şimdi biz bir tarlaya gidelim. Şimdi tarlamıza doğru yaklaştık. Biz bir tarlanın içine giriş sağlayalım. Tarlamıza girdik. Aracımızı insanları bloke etmeyecek vaziyette bir yere koyalım. Hemen sağda ağacın dibinde bir tane blip gördünüz. Blibe doğru bir gidelim beraber. Bu blibe geldiğimizde E'ye bastığımız zaman animasyonlu bir şekilde bize portakalı toplatıyor. Portakallarımız toplandıktan sonra envanterimize geliyor. Portakalları topladık. Şimdi F ikiye basıyoruz. Karşımızda envanter çıkıyor. Portakalı topladık buradan. Şunu söyleyeyim. Envanterin görünümü tamamen H D. Bu F P S'inizi düşürmez. Tamamen göz zevkiniz için yapılmış bir şey. Bu portakalı biz buradan elde edebiliyoruz. Fakat şimdi ben E S C'ye bastığımda karşıma bir tane manav çıkacak. Bu manav ne işe yarıyor diyeceksin. Eğer diyorsan kardeşim benim zamanım yok, benim param da var. Sen bu portakalı gidip buradan elde edebiliyorsun. Ama diyorsan ki ben yeni başladım, farm yapacağım, emeğimle kasacağım. Gel buradan tarlalardan topla. Şimdi bunları bahsettik. Neden bahsettik? Bu portakalı ben nereden kullanabilirim? Tekrar basıyorum E S C'ye ve haritamı görüyorum. Bu haritada şurada B A S B A S. Bunlar nedir? Her biri birer yemek sektörüdür. Bu sektörlerden craftlayarak kendimize yiyecek ve içecek craftlayabiliyoruz.
Bunları eee, kendileri craftlayamıyorlar. Bu işletmelerin tamamen bir ekipleri, çalışanları mevcut. O çalışanlar isterse buradan gelip manavdan satın alabiliyor, isterlerse buralardan farmlayıp toplayabiliyorlar. Ve eee, bu mesleklerin secopları var. O kişilere verildiğinde meslekler oralarda belli başlı yapabilecekleri şeyler açılıyor. Eee, sadece bu iş üzerine çalışan kişiler var. Sadece bu rolleri çeviren kişiler var yani öyle söyleyeyim.
Bunun da ince ayrıntısıyla size bildirmiş oldum Ahmet. Şimdi şu mouse'umun bulunduğu noktaya iyi bakın. Silahımın üzerine getireyim mouse'u. Şu anda benim seri numaram ve sağlamlığım gözüküyor. Bu silahları kullandığınız vakit bunlar zamanla yıpranıyor. Realizm üzerine. Ayrıyetten bu silahların da seri numaraları var. Bu seri numaraları karşımıza herhangi bir cinayete veya illegal bir işe giriştiğimizde sorgu esnasında veya arandığımızda, yakalandığımızda çıkabiliyor.
Sunucudaki L S P D ve S T rolleri oldukça kapsamlı. O yüzden hiçbir şekilde hafife almanızı önermiyorum. Şimdi bu bahsettiğimiz set job'lu yiyecek ve içecek sektörü işini sizinle beraber bir gidelim. E S C'ye tekrardan bastım. Bu tarlalardan bildiğiniz gibi yapabiliyoruz. Ayrıca tavuk işlememiz, solucan toplama. Bu solucan toplamada ayrıntılar var bu arada. Onun da bilgilerini size vereyim. Bu solucan toplama nedir? Bu solucanları topladığımız zaman farklı farklı solucanlar geliyor. Ve bu solucanları oltaya yem olarak taktığımızda şu gösterilmiş olan bölgelerde farklı farklı balıklar geliyor. Ve bu balıkların satışlarında da size her farklı balık türü için farklı miktar paralar veriyor.
Evet, orada e, on üç çeşit balık mevcut bu arada denizlerde. Bu on üç çeşit balıkların da farklı etleri mevcut. O etlerden de dediğim gibi yemek ve restoran işletmelerinde e, farklı farklı yemekler elde edilebiliyor.
Ayrıca şu göstermiş olduğum tarladan da üzüm yapabiliyoruz ve bu legal. Bu göstermiş olduğum tarladan legal bir şekilde üzüm toplayabiliyorsunuz. Bunun satış noktaları da elbette gösterildiği gibi mevcut. Bunu illegal vaziyette de yapabilirsiniz. Fakat bunu yaptığınızda günde yirmi kere yapabilirsiniz. Bunun belirli bir sınırı var. Bunun sebebi de şu. Sabah akşam farming yapıp herkesin önüne geçilmemesi adına eşitlik olması için böyle bir yol izlenmiş.
O konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, üzüm legal meslek olduğu için e, bunlarda günlük limit var. Neden günlük limit var? Bazı legal meslekler mesela üzüm gibi e, güzel paralar veriyor. Ee, üzümde nasıl bir para veriyor? Atıyorum günde yirmi tane toplayıp aşağıda bulunduğun, bulunan yerde yirmi tane satabiliyorlar ve bu yirmi tane üzümü sattıklarında beş bin dolar para veriyor. Ve bu beş bin dolar para da e, sunucumuzda gerçekten güzel bir para. E, tabii akşama kadar yapıldığında çok fazla farma girdiği için de bu gibi durumlarda biz de limit koyduk. Günde en fazla yirmi tane üzüm satabiliyor. <clears throat> Bunun haricinde de e, ticaret malzemesi demiştiniz. Bu yapılan meslekler işte petroldür, taştır, e, bunun gibi kıyafet olsun. Legal meslekleri toplayıp yani tavuktur, talaştır buralarda ticaret malzemelerine çeviriyorlar. Ticaret malzemelerinin de iki yolu var. Birisi illegal, birisi de legal yol. Legal yol hemen yanı başında bir tane tır mevcut. Ee, o tıra isterseniz şöyle gidelim hemen. Evet, burada bunları e, malzemesi, e, ticaret malzemesi kuponuna çeviriyorsunuz. Kutularına çeviriyorsunuz. Orada gösterildiği gibi. Burada benzin malzeme kutuları aynen kıyafet malzemeli kutuları var. Talaş malzemeli kutular var. Bunların hepsini kutuladıktan sonra legal bir şekilde yan tarafta bulunan yere gidin. Ee, burada da e, bunları satabiliyorsunuz tırla. Aynen burada üç tane e, seçenek var. Kolay, orta, zor. Belli bir rotasyon var. Bu rotasyona kolayda e, sizi otuz dakikada götürüyor. Ortada e, on beş dakikada götürüyor. Zorda on dakikada götürüyor ve verdiği para da ona göre artıyor tabii. Ayrıyeten de bunun bir de e, illegal yolu var. Deniz ticareti dediğimiz. Bu deniz ticaretini yaptığınızda e, kıyıdan deniz üzerinden gidebiliyorsunuz denizde. Aynen o şekilde rotasyon var. Belli iskelelere gönderiyor sizi. üç veya dört tane olması lazım. Bu iskelelere gittiğinizde teslimat yapıyorsunuz ve Discord sunucumuzda da zaten bunların kuralları mevcut. Nasıl yapılacağı. İllegal olduğu için de bu deniz üzerinde bir çatışmalar dönebilir. Size diğer ekipler pusu kurarak e, elinizdeki belli miktarda ticaret malzemesi alıp bu görevi tamamlayabilir. Ve bu da onların para kazanmasına neden oluyor. Legalde on tane istiyorsa e, illegal yerde de e, iki yüz tane falan istiyor yapabilmeniz için. Bu da bir risk aynen.
Şu anda takoya geldik. Bu takoda ne yapacağız? Hatırlarsanız meyve topladık. Portakal ve toplayabileceğimiz üzümler. Şimdi hem manavdan tedarik edebildiğimiz hem de kendi emeğimizle alabildiğimiz meyveleri burada iş yeri sahiplerinin altında çalışarak para kazanabiliyoruz. Bu da nasıl oluyor? İçeri girelim sizle birlikte. Gördüğünüz gibi insanlar oturup burada rollerini de çeviriyor. Öncelikle arkada şayet set jobumuz varsa yapabileceğimiz belli başlı özellikler mevcut. Dolabaya bastıktan sonra buradan bizim söğüş domates ve benzeri yapabileceğimiz eşyalar mevcut. Öncelikle biz beşer tane olmak üzere havuç, patates, domates almamız gerekiyor. Domatesleri aldık. Bunları almakla bitmiyor. Şimdi bunları hazırlayacağız. Nasıl? Önce doğramamız gerekiyor. Burada bulunan noktaya E basıp aldığımız ürünleri seçip bunları doğramaya başlıyoruz. Burada animasyonu bekleyip hepsini teker teker dolduralım. Gördüğünüz gibi şu anda patatesi dilimledik ve dilimlenmiş patates olarak envanterimizde güncellendi. Şimdi üzerimizde tuz var ve ayrıyetten dilimlenmiş patates var. E'ye basıyoruz. Buradan orta, büyük ve mini olmak üzere, tabi dev de dahil seçeneklerimiz mevcut. Biz dev patates yapalım. Ne kadar yapmak istiyoruz? Bir tane bastık. Patates kızartmasını hazırladık. Envanterime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dev boy patates var. Bunu istersem kendim yiyorum, istersem de satıyorum. Yemektir, sudur, krakerlerdir, hamburgerlerdir, her şey mevcut. Eğer burada gelip bunu kendiniz yapıp yerseniz dolma ihtimali, misal veriyorum, markette yüzde on beşi buradan yüzde otuz beş elli gibi değerlerde açlığımızı ve susuzluğumuzu doyuruyor. Hem burada rolünü yapıyorsunuz hem de zamanınızı geçiriyorsunuz. İsterseniz tezgahta insanlara satışını da yapabiliyorsunuz. Ben
Evet, onu delete tuşuna basarak iptal edebiliyorsunuz bu arada. Aynen.
onu da söylemiş olalım. İçecek hazırlama olayımız var bir de. Tıklıyoruz E'ye. E'ye bastık. Burada portakal suyu, domates suyu, çay, atom her şeyi yapabiliyoruz. Atom yapmak için üzerimizde tane domates lazımmış. Aynı şekilde portakal için de. Biz hemen bir tedarik edelim. Şu anda tedariğimizi ettik. Portakal suyu yapalım.
Doğru zamanda boşluğa basarsak bunu tedarik edebileceğiz. Zaten yavaş olduğu için kolayca yapabilirsiniz. Aynı şekilde gelip domates suyu yapalım mesela. Yine doğru zamanda space'e bastığımız takdirde domates suyunu yapabiliyoruz. Envanterimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi domates ve portakal suları var. Bunları da tek içimde bitirmiyorsunuz. Ne kadar içtiyseniz o kadarı gidiyor. Ona göre ilerliyorsunuz. Bu da gayet realist bir sistem.
O bölgede tezgah. Ee, burada işte meslek sahibi olan kişiler tezgah koyuyor. Karşı taraftaki müşterilerin o tezgahtan almasını sağlıyor. Ee, daha sonrasında I B A N bilgilerini vererek ücretini tahsil edebiliyorlar.
Sunucuda birçok işletmenin M L O'ları mevcut. Bunlar nedir? Şimdi gösterelim. Örnek veriyorum. Vibe Mekanik. Senin burada mekaniğin varsa şöyle bir T P atalım. Burada senin bilibin her türlü gözüküyor. Yani bu ne demek? Sunucu seni her yerde oyunculara gösterecek. Şöyle bir içeri doğru göstereyim ben size. Mekaniklerden bir tanesi bu. Interior'da gördüğünüz gibi gayet büyük. Yani burada kapsamlı roller yapabilirsiniz. Kişi sayısı da gayet güzel bir şekilde alınabilir. Gelelim Los Santos Custom'a. Bu mekaniğin içi gayet iyi. Onu baştan söyleyeyim. üç ayrı kapımız var. İçeri doğru girelim. Kapımız açıldı. Şimdi arka garaj girişimiz mevcut. Burada lift mekanımız var. Bir de buranın bir alt katı var. Bu alt katta çok güzel bir ayrıntı var. Bunu göstermek istiyorum. Bakın geldik. Öncelikle sağ tarafımızda bir akvaryum var. Ve onun içinde bir adet Supra var. Bu çok güzel bir betimleme, hoşuma gidiyor. İçerisi gayet hoş. Alkol mekanı. Hani burada kendi partilerinizi verebilirsiniz. Oturup toplantılarınızı yapabilirsiniz. Gayet hoş bir interior'ı var. Bu interior'a sahipsen kapsamlı rolleri yapabilirsin. Bunu sana açıkça söyleyeyim. Ayrıyeten slash evler yazdığımız zaman karşımıza evler çıkacak. Haritada evler açıldı diyor. Mirror Park kısmında çoğu ev mevcut. Bu evlere giriş sağlanabiliyor. Biz bir gidelim bakalım şu evlere. fivem'de genel olarak bildiğimiz şey nedir? Bu evler genelde soyulur değil mi? Burada farklı nasıl? Şimdi daha demin ne dedik? Tüm iş yerlerinin M L O'su var. Sen eğer buradaki mühitten ev satın alırsan burada kilitli bir şekilde senin açabileceğin vaziyette bu ev sana hazır bir şekilde geliyor. Aynı zamanda M L O'nun da aktif olarak gözüküyor. Girdik içeri. Burayı satın alırsan senin evin artık bu. Bunu da çoğu sunucuda ben açık konuşayım. Varsa bilmiyorum. Kendim görmedim. İlk defa burada gördüm. Buradan hususi evini güzel bir şekilde kullanabilirsin. Interior'larda gösterilmiş olduğu gibi farklı bir şekilde dizayn edilmiş vaziyette. F yedi olayına gelelim. Bastık F yediye. Yürüyüşlerimiz, animasyonlarımız burada mevcut. Çoğu fivem oyuncusu bunu zaten gayet iyi biliyordur. Aktif olarak çalıştığını göstermek için burada size çoğunu gösteriyorum. Üzerimizde polis kıyafetleri var. Şimdi polis demişken gelelim telsize. İster kendi buradan kullanırsınız. İsterseniz de F dokuzdan açarsınız. Bağlan dedikten sonra üst tarafta bir kısım var. Gösterdiğim noktalardan şu anda bağlanamazsın diyor şifreni. Sesi kısıp buradan sesi açabiliyoruz. Bu da gayet hoş olmuş, estetik duruyor. Bir de avcılık olayımız var. Şimdi gösterdiğim noktadan Sezon sezon bir adet av tüfeği ve bıçak alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra şu anda göstermiş olduğum bölgeden karşınıza çıkacak hayvanları av tüfeğiyle vurup sonrasında bıçakla hayvanları parçalayıp bunları gerekli satış yerlerine satıp mesleğinizi icra edip para kazanabiliyorsunuz. Sunucuda para diye bir item yok. Şimdi taba bastığımız zaman gördüğünüz gibi para item yok. Taba bastık, sağ üstte bizim bir para odamız var. Bu şekilde paranızı görebiliyorsunuz. Paramı vermek istiyorum. T'ye bastım. Chat'ime girdim. Slash para ver, boşluk I D, boşluk miktar yazıyorum. Bu şekilde para transferini sağlayabiliyorum. Ayrıca bir kişiyi mi soyacağım? Silahımı elime aldığımı varsayalım. Silahım şu anda elimde. Kişi eline kaldırdığı zaman yine T'ye basıyorum. Slash para çal yazıyorum. Ayrıca miktar koyuyorum. Burada kişinin parasını güzel bir şekilde rollü çalabiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar biraz karışık. Linkini bırakmış olduğum Discord'a katılarak oradan detaylı bir şekilde tuş kombinasyonlarından sunucudaki tüm her şeyi öğrenebilirsiniz. Sunucudaki araçlar öyle beş yüz, altı yüz, yedi yüz falan basmıyor. Tüm araçlar birbirine yakın handlinglere mevcut. Yani bu ne demek? Bir arabanın markası çok iyiyse diğer arabayla kovalamaca yaşarken biri diğerine metrelerce fark atmayacak. Herkes eşit bir şekilde rahat rahat rollerini sergileyebilecek. Şimdi buraya kadar sunucu hakkında vermek istediğimiz spoilerları verdiğimizi düşünüyorum. Bunun gerisini, illegal yönlerini Muhammed size vermek istediği kadarıyla vermesini ben isterim. Muhammed, söz sende.
Yani illegal konuda şöyle söyleyeyim, çok fazla içeriğine girmek yanlış olur. Tabii paketin içinde çok derin bir illegal scriptler mevcut. E, S C'ye basalım. Şimdi yukarıda, aynen yukarıda görmüş olduğunuz bir kırmızı bölge var. Bu kırmızı bölge, e, belli günlerde, yani haftada bir olarak söyleyebilirim ama daha fazla bilgi veremem. Buralarda madde X dediğimiz bir, e, envanterde görebileceğiniz bir şey çıkıyor. Bu madde X nedir diye soracak olursanız, e, sunucudaki tüm illegallerin bağla, bağlandığı bir, e, itemdir. Bu itemle neler yapabiliyorsunuz? E, sunucumuzda bir yeminli muhabbeti vardır. Bu bahsetmiş olduğumuz illegal deniz ticareti olsun, aynen. İllegal deniz ticareti olsun, banka, market soygunları, büyük illegaller olsun, bulmaları gerekiyor haritadan. Onu bulduklarında, e, ondan üç farklı eşya istiyor. O üç farklı eşyayı götürdüklerinde yemin edebiliyorlar. Fakat yemin ettiklerinde ise, e, şöyle bir durum var. Legal meslekleri yapamazlar. İllegale yemin ettikleri durumda Morgan dayıyı bulduktan sonra. Burada da zaten legal ve illegalin ayrımı çıkıyor. E, karakterini ya legal yönde ilerleteceksin ya da illegal yönde ilerleteceksin diye bir ayrım.
Ee, peki ne yapabiliyorlar bu yeminliler? Dediğim gibi büyük illegaller yapabiliyorlar. Onun haricinde ise e, yemin ettikten sonra belli bir yeraltı dünyası diyeyim ben size. O yeraltı dünyasına erişebiliyor. Ee, o erişebileceği yerde daha yeni sizin de göstermiş olduğunuz silah seri numaraları olsun, silah tamiratları olsun, bunların craftlarını ve seri numaralarını değiştirmesini yapabiliyor. Haritayı açmışken bir de sağ alta inin iyice. Orada bir adamız mevcut. Bu adamız şu an sizde kapalı olarak görünebilir. Ee, adaya yaklaştıklarında ada aktif oluyor, şehir kapanıyor. Ee, bunun sebebi de F P S ve drop yaşanmasın diye. Adaya yaklaştıklarında ada açılıyor, şehire yaklaştıklarında da şehir aktif hale geliyor.
Adaya da gördüğünüz gibi o şeye benzettim biraz üstten görünce. Far Cry'ın haritasına benzettim biraz. Gayet hoş duruyor. Şimdi bu ada bayağı kapsamlı. Burada da illaki hani etkinliktir, görevdir bir şeyler vardır. Nedir? Hani var ise eğer.
Evet, burada birçok etkinlikler dönüyor. Bu etkinlikleri de sunucumuza bekliyoruz herkesi. Geldiklerinde kendileriyle beraber o etkinliklere katılarak eğlencenin doruklarını yaşayabiliriz.
Peki Muhammed, şunu soracağım. Hazır bu adayı göstermişken. Ee, sunucuda belirli bir saat sınırı var mı? Veya herhangi bir kriteriniz mevcut mu?
Evet, bu konuda güzel bir noktaya değindiniz. Onunla ilgili de şöyle bir bilgi geçeyim. Sunucumuz e, mülakat daha alınmıyor maalesef. Formlu sistemimiz mevcut. E, formlarda saat aramıyoruz. Kesinlikle rol bilgisi bizim için yeterli. E, tabii bir de şöyle bir olay var. E, bu formu doldurdu, formu onaylandı. Onaylandıktan sonra da bir de mülakattan geçiriyoruz. Bu mülakatta neler oluyor? İşte mikrofondur, kulaklıktır, e, ses testleri yapıyoruz. Daha sonrasında belli başlı kurallarımızdan bahsedip e, kişiyi sunucumuza kayıt ediyoruz.
Çok iyi.
Neden dolayı böyle bir şey yaptık? Yani sunucuda e, amacımız rol kalitesini en üst seviyeye çıkartmak. Şu an için formumuz kolay derecede değil ama çok çok zor derecede de değil. E, orta derecede bir formumuz mevcut. E, ilerleyen vakitlerde formu kademe kademe daha çok zorlaştıracağız tabii ki.
Bu da aklınızda bulunsun. Umarım sunucuyu, anlatım ve sistemleri beğenmişsinizdir. Şayet katılmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord linki mevcut. Siz de bu tür sistemlerle güzel roller sergilemek isterseniz Discord'a katılın ve formunuzu doldurun diyorum. Kendinize çok cici bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.